Böyle çok güzel bir şekilde donmuş. Bakın arkadaşlar, tamamen çok güzel olmuş. Rengi de çok güzel. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu sıralar dondurma e, serimizle devam ediyoruz. Ee, geçen kızımın sevdiği çilekli dondurma tarifini atmıştım. Bugün de benim sevdiğim dondurmayı yapıyorum. Limonlu dondurma tarifi yapıyorum. Ve e, sizler için de videosunu çekeyim istedim. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bir litre sütümüzü tenceremizin içerisine alıyoruz. Ve içerisine klasik su bardaklarıyla böyle bir su bardağı toz şekerimi döküyorum. Arkadaşlar tam yağlı bir litre süt kullandım. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı, böyle çok dolu dolu değil, bir yemek kaşığı saf salep döküyorum. Ve hızlıca karıştırıyorum. Şimdi sütümüz göz göz olana dek sürekli karıştıracağım arkadaşlar. Burada karıştırmamız gerekiyor. Ve şu anda göz göz olana dek karıştırıyorum. Evet, dondurmamız kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi içerisine böyle bir çay kaşığı zerdeçal katıyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Böyle bir iki taşım kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatacağım ve bunu soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, dondurmamız böyle ılınmaya yakın oldu. Şimdi içerisine böyle yarım çay bardağından böyle, hatta biraz da fazla, böyle bir parmak fazla taze sıkılmış limon suyu katıyorum. Ve burada da iki adet orta boy limonun kabuğunu rendenin küçük yerinden rendeledim. Onu da içerisine katıyorum. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Hatta size şimdi kıvamını da göstereyim. Bakın arkadaşlar, böyle bu kıvamda. Tabi bu dondurucuda kaldıkça güzelce katılaşacak. Şimdi bunu iyice karıştırdım. Arkadaşlar burada bir borcamım var. Dilerseniz bir saklama kabına dökebilirsiniz. Kapağını güzelce kapatıp. Bunları kenara alayım. Şimdi dondurmamızı buna sıcak, sığacak mı acaba ya arkadaşlar? Bilemedim ki. Bir dökeyim buna. Vallahi sığdı. Şöyle sıyırayım. Bunu böyle kenara alıyorum.
Arkadaşlar şimdi bunun üzerine güzelce streçleyeceğim ve dondurucuya atacağım. Dondurucudan da böyle iki saatte bir çıkartacağım. Böyle kenarları buzlanıyor öncelikle. Onu güzelce çatalla, kaşıkla şöyle bir karıştıracağım. Tekrar dondurucuya atacağım. iki saat yine bekletip sonra çıkarıp böyle blenderdan geçireceğim. Bunu üç seferde iki saatte bir yapacağım. Daha sonrasında da son aşamasında sizlere nasıl olduğunu göstereceğim dondurmamızı. Evet arkadaşlar, limonlu dondurmam dondurucudan aldım. Şimdi üzerini açıyorum. Arkadaşlar şimdi size kıvamını göstereceğim. Tabi bunu da aynı çilekli dondurmada dediğim gibi arkadaşlar sürekli her iki saatte bir, bir saatte bir çıkartıp dört beş sefer olmak şartıyla sürekli böyle karıştırıyoruz. Çatalla, blenderla, kaşıkla falan böyle karıştırıyoruz. En sonunda böyle düzleştiriyoruz. Üzerini kapatıp dondurucuda donduktan sonra servis ediyoruz. Tabii arkadaşlar siz böyle borcama koymak zorunda değilsiniz. Saklama kabına da koyabilirsiniz. Şimdi size göstereyim. Böyle çok güzel bir şekilde donmuş. Bakın arkadaşlar, tamamen çok güzel olmuş. Rengi de çok güzel. Böyle bir kaba alıyorum. Tekrardan yapımı da gayet basit. Böyle kenara alayım. Dilerseniz de böyle küllahlara da doldurabilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Arkadaşlar dilerseniz çikolatayı benmari usulü eritip böyle çikolataya batırıp daha sonra da bu şekilde Antep fıstığına da batırabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.